Hayli zaman oldu köy terk edeli, taşını toprağını ele görestim. Gurbet elde kaybettim yolumu, kara çamurlarının yokuşu görestim. Top sahasında maç yapardı büyükler, harmanlarda sarılırdı çelikler, bacalarda oynanırdı mileler, İdelif'ten yuvarlanan topu görestim. Kış gelince dereler buz tutardı, çoluk çocuk herkes hizek kayardı.
Köy hayatı gibi barındırıyor bizi, barındırıyor bizi.
Cebimizde ceviz, tut, pestil vardı, sobanın başında ısınmayı görestim. Günde üç vakit kom görerdik, malları açar kurunda su verirdik.
Sarı taşlar yayılır körpeler dizi dizi, körpeler dizi dizi.
Keşeviğinden kaşır tımar ederdik, gürbeliye poh dökmeyi görestim. Bahar gelince mallar çıkardı hamdan, danalar posakta durmazdı, kaçardı önden.
O elmalım elmalım dağlarında dolanım, yok mu sende bekarlık Gülhanede ben
Güneş kayaları aşmadan dönmezdik bayırdan, kürt odunuyla kaynayan tıslı çayı görestim. Kurunun başında açardık heybeyi, tandır ekmeğine sürerdik yağı peyniri.
O elmalım elmalım dağlarında dolanım, yok mu sende bekarlık Gülhanede ben
Doya doya içerdik gözelerden suyu, arducun dibinde yatmayı görestim. Yağmur yağar, sel gelir göy deresinden, döşenip yayılır davar ikizelliden, türküler dinlersin Gamut emmiden, cellatın kotinin heybetini görestim. Analar cingolarla düşer çatak yoluna, kolip koyunları kim tutar kaçar boyuna, soğacıyla suları taşıyan hep yorula, caminin önünden su içmeyi görestim.
Erfenin harmanında, tozunda dumanında, tozunda dumanında.
Çıkardık bayıra burcak toplardık, geveni ateşe verir oynardık. Akşam yorulur erkenden yatardık, tağarda hohullanmayı görestim.
Havuzunda oynardık kızların düğününde, kızların düğününde.
Baharda yeşerirdi ekinler tarlalar, hiç rahat durmazdı alaca kargalar. Toplardık yemlikler katırlar, tarlada yakalanıp kaçmayı görestim.
O elmalım elmalım dağlarında dolanım, yok mu sende bekarlık Gülhanede ben
Tavuk tukuz düşerdi zamansız, suya basardık soğusun diye amansız. Akşama kadar oynar kalırdık dermansız, İdelif'ten leğenle kaymayı görestim.
O elmalım elmalım dağlarında dolanım, yok mu sende bekarlık Gülhanede ben.
Hiç sevmezdim fasulyeye haça dikmeyi, sabah erkenden kalkıp pula bükmeyi. Hep dırmıkçıydım, bilmezdim terpan biçmeyi, patosun dibinde kaşınmayı görestim. Verseler dünyayı yoktur gözümde, özümde bir, sözümde bir ömür yettikçe. Maziler silinmez, anılar yaşar gönlümde, eşeğe binip çov demeyi görestim. Mehmet der ki dertlendim yine, nasıl geçti gitti bunca sene.
Kara uzun dere büründü gürgenlere, büründü gürgen.
Hecire kızından bakarım köyüme, dumanı tüten bacaları görestim.